Kamu işçilerinin toplu iş sözleşme sürecinde yeni bir gelişme söz konusu. Kamu işveren heyetinin merakla beklenen ilk resmi teklifini yarın açıklaması öngörülüyor. Bu teklif pazarlıkların seyrini şekillendirecek bir teklif olacak. Ayrıntılar için söz Sibel Can'da.
Yaklaşık altı yüz bin kamu işçisinin gözü kulağı bu haberdeydi. Hükümet yarın resmi teklifini saat on dörtte açıklayacak. iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı yılını kapsayan toplu sözleşme görüşmeleri de böylece yarın daha somut rakamlar üzerinden devam edecek. Halihazırda Türk İş'te Kamu Koordinasyon Kurulu toplantısı var. Saat on otuzda başladı. O da devam ediyor. İşçi kesiminin toplantı sonrasında nasıl bir açıklama yapacağını da, e, takip edeceğiz. İşçi tarafını Hak İş ve Türk İş temsil ediyor. İki konfederasyon, e, aylar öncesinden çalışma yaptı ve yirmi yedi Şubat'ta işçi tarafının talebini Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na sundu. O teklifte iki bin yirmi beş yılının ilk altı ay için en düşük günlük ücretin bin sekiz yüz liraya çıkarılması ve bunun üzerine de yüzde elli zam talebi var. İkinci altı ay ve iki bin yirmi altı yılı içinde yüzde yirmi beş zam ve enflasyon farkı talep ediliyor. Bunun üzerine de yüzde onluk bir refah payı talebi var. Bu teklif verildikten sonra işveren tarafı teklif üzerine çalışmalarını devam ettirdi ve üç resmi görüşme yapıldı. Bu görüşmelerde herhangi bir zam oranı masaya gelmemişti. Beklenti ise kısa bir süre içerisinde bu, e, toplu sözleşme görüşmelerinin sonlandırılmasıydı. E, çünkü Ocak ayında başladı ve halihazırda bu süreç devam ediyor. Haziran ayının sonuna doğru da tamamlanması bekleniyor. Yarın kritik olacak. Saat on dördü gösterdiğinde işçi, işveren ve hükümet kanadından temsilciler bir araya gelecek ve hükümet altı yüz bin kamu işçisi için ilk teklifini açıklayacak.